Merhaba arkadaşlar. Trabzonspor'un <clears throat> UEFA yanlış bir cümle olur. UEFA'nın üstünde, statü olarak üstünde arkadaşlar. Yalan yanlış bir sürü şey yazılıyor. Deyim yerindeyse ağzı olan konuşuyor. O yüzden böyle önemli konularda mümkün olduğunca canlı yayın yapmaya çalışıyorum. Trabzonspor'un UEFA'dan aldığı cezanın gerçeği nedir, anlamı nedir? Anlatacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu cezayı veren bildiğimiz UEFA Yönetim Kurulu değil. UEFA Disiplin Kurulu değil yani. İşte finansal fair play denetleme, kulüpleri denetleme kurulu, yargı kurulu diye bir UEFA'nın üstünde olan, deyim yerindeyse dinozor yargıçlardan oluşan bir kurul. Önce size Galatasaray olayını bir hatırlatayım ki biz bunu daha sonradan öğrenmiştik o zaman. UEFA Galatasaray'ın Avrupa'ya katılmasını, yaptığı girişimlerin, işte finansal fair play konusunda aldığı tedbirlerin yeterli olduğunu düşünürken bu kurul UEFA'nın Galatasaray'la yaptığı anlaşmadan sonra olaya müdahil olmuş ve siz bu anlaşmayı yapamazsınız, bu anlaşma geçerli değildir demişti. Galatasaray'da bir yıl ceza vermişti. Bunun üzerine ben o süreci sonrasında iyi biliyorum. Servet Yardımcı başta Futbol Federasyonu Galatasaray Kulübü'ne büyük destek verdi doğal olarak. Ve CAS Mahkemesi ki her zaman CAS'ta UEFA daha etkilidir. Bu dinozor yargıçların diyelim verdikleri kararın yanlış olduğunu, UEFA'nın Galatasaray'la yaptığı anlaşmanın geçerli olması gerektiğini söylemişti. O yargıçlar da siz zaten bize zamanında haber vermediniz. Yani geç kaldınız. Biz anlaşma yaptık diye bir cevap vermişti. Sonucunda dediğim gibi Servet Yardımcı UEFA'daki temsilcimiz başta federasyon ve Galatasaray'ın çabaları CAS'ta sonuç vermiş. Şimdi Trabzonspor olayında da dikkat edin. Kararı veren, cezayı veren UEFA değil. Adını tweette yazdım. Kolay da bir adı yok. Bir saat sürüyor yazması bile. İşte Finansal Fair Play Kulüp Denetleme Yargıçlar Kurulu gibi bir kurul. UEFA'nın üstünde bir kurul bu. UEFA ile sürekli ters düşüyorlar. UEFA'nın hak dediğine kara diyorlar. Ben Olaydan öncesinde biliyorum ama oralara şimdi girmeyeceğim. Oraya girmeyeceğim. Ama Trabzonspor'un ve Servet Yardımcı ile federasyonun hep birlikte olaya hemen müdahale ettiklerini, CAS başvurusu hazırladıklarını ve arkasından da tabii ki o duruşmada CAS davasında olayı kurtaracaklarını düşünüyorlar. Ben de inanıyorum. Galatasaray olayında bunu becerdiler, başardılar. Burada birçok şeyi söyleyemiyorum size. Söyleyemeyeceğim de. Onu söyleyeyim. Yani birçok şeyi söyleyemem. Bunlar gazetemde de yazamam yani bunu. Ya da televizyonda söyleyemem. Ama bu olay bitmiş değil. Bunun altını çizelim bir. Yani Trabzonspor'un cezası kesinleşmiş bir ceza değil. Altını çizelim bir. CAS'ta bir mahkeme olacak. Bunun detayına sonra gireceğiz ama başka bir yayında. Trabzonspor'un bir temsilcisi olacak, bir hakimi olacak orada. UEFA'nın bir hakimi olacak. Bir de tarafsız yargıç olacak CAS'ta. UEFA'nın bugüne kadar benzer konulardaki tavırları hep kulüplerden yana olmuştur. Yani yayın geldi galiba. Yani bu kadar önemli bir konuda hiçbir yerde duyamayacağım bilgileri veriyorum. Olayın detayını anlatıyorum. Her şeyi söylemeyeceksen niye yayın açtın? E defol git. Niye izliyorsun? İzleme. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar, Trabzonspor camiasının moralini bozmak isteyenler var. Lig yarışını kafalarını karıştırmak isteyenler var. O yüzden bu gerçeklerin bilinmesi çok önemli. Bir, Trabzonspor'un cezası kesin değil. İki, cezayı veren UEFA değil, UEFA'nın üstündeki kısaca benim dinozor yargıçlar dediğim bir kurul. Üç, bu yargıçların daha önce verdiği benzer cezaların hepsi CAS'tan dönmüştür. Büyük çoğunluğu dönmüştür. UEFA da bu cezaların dönmesi şeklinde kulüplere destek vermiştir. Trabzonspor'da şimdi yine söylüyorum. Servet abinin burada büyük katkısı olacaktır. Servet Yardımcı Federasyonun büyük katkısı olacaktır. Finansal fair play konusunda Trabzonspor'un bugüne kadar yaptığı olumlu gelişmeleri gösterecektir. Bu ceza 2018-2019 yılı ile ilgili. Onu söyleyeyim. Geçen sezonla ilgili yani. Orada Trabzonspor'a verilen marj 5 milyon euro cezada kalmandı. Zarar 5 milyon euroyu geçmemeliydi. Geçtiği için verilen bir karar. Ancak Bu UEFA bu işi hiç önemsemezken, UEFA buradan Trabzon'a bir ceza vermezken, bu dediğim gibi UEFA ile sürekli bir çekişme içinde olan, yani finansal fair play'i biz yönetiyoruz kardeşim, burada bizim dediğimiz olur. Bak biz bu denetlemeleri sizden daha iyi yapıyoruz deme ihtiyacı isteyen bu Dinozorlar Kurulu böyle bir karar aldılar. Bu kararın çok büyük ihtimalle inşallah CAS'tan döneceğine inanıyorum. Trabzonspor'un ortaya koyduğu mali tablo, yaptığı iyi işler, bu olayda çok etkili olacaktır. Şimdi ikincilik şampiyonluk kadar önemli değil. Kardeşimin biri yazdığı için söylüyorum. Arkadaşlar, UEFA bu tür cezalarda almadıkları takımın yerine takım alıyor mu almıyor mu onları daha tam bilmiyoruz. Alırsa hangi şartlarda alıyoruz onu da bilmiyoruz. O yüzden ben bu yayını yapıyorum ki insanlar doğru anlasın. Bunları Twitter'da yazmam saatler sürer. Bilenler bilmeyenler doğru anlasınlar diye söylüyorum. Yani şöyle bir hayalde kurmasın kimse daha. Onu bilmiyoruz. Onu da ben öğreneceğim. Yazacağım Twitter'dan da buradan da. UEFA Trabzonspor'a ceza verdi. Trabzon lig şampiyonu oldu. İkinci olan takım direkt alıyor mu oradan emin değiliz daha. O daha belli değil. Onu öğreneceğim ve size yazacağım. CAS'taki hakimlerin kimler olacağını, yani isim olarak değil. Trabzon temsilcisi olacak. UEFA temsilcisi olacak. Bu yargıçların temsilcisi olacak mı bilmiyorum. Onu da öğreneceğim. Onu da size bildireceğim. Şimdi önemli olan şu. Trabzonspor'a bu cezayı UEFA vermiş olsaydı, Yargıçlar Kurulu değil UEFA vermiş olsaydı, bu cezanın CAS'tan dönme ihtimali %1 bile olmazdı. Çünkü CAS hep UEFA'nın istekleri yönünde karar veren bir kurul. Bu çok önemli. Şimdi burada muhtemelen diyorum. Çünkü tersi olsaydı UEFA bu cezayı verirdi. Muhtemelen UEFA Trabzonspor'un yanında yer alacaktır. Bütün kulüplerin yanında yer aldığı gibi. Şu acıyı engelle diyorlar arkadaşlar. Küfrediyormuş. Bakayım buradan engelleyebilir miyim? Bu kanalda engel, evet. Hallettik, tamam. Hallettik. Arkadaşlar onları bana uyarın. Ben bakmıyorum orada ne yazdıklarına. Aramızda psikopatlar olmasınlar.
Eğer UEFA, şuradan başlayalım. Bu cezayı UEFA verseydi CAS'tan dönme ihtimali %1 bile olmazdı. Çünkü CAS UEFA'nın tavrına yakın tavırlar sergiliyor. Ancak bu cezayı UEFA ile sürekli çatışan Yargıçlar Kurulu dediğimiz, yani bir anlamda UEFA'nın finansal işlemlerini denetleyen kurul verdi. Dolayısıyla CAS'ta Trabzonspor'la beraber UEFA'nın gücü de olacaktır. UEFA'nın gücü de olacaktır. UEFA da orada ben her zaman kulüplerin yanındayım diyecektir. Ve Trabzonspor'un finansal fair play'e uymak için son 2 yılda çok büyük işler yaptığını söyleyecektir. Galatasaray konusunda UEFA aynen bu tavrı takındığı için bunları söylüyorum. Galatasaray'la yapılan anlaşmayı üst kurul bozmaya çalışırken UEFA dedi ki Galatasaray bize bir anlaşma önerdi. Bu anlaşmaya da uymak için büyük çaba sarf ediyorlar. Dolayısıyla dediler biz Galatasaray'ı destekliyoruz. <clears throat> O kurul o zaman o yüksek kurul dedi ki kardeşim Galatasaray'ı Avrupa'ya alamazsınız. Bunun üzerine UEFA dedi kararı CAS versin. Galatasaray'ın CAS'a başvurmasını istediler. Galatasaray CAS'a başvurdu. CAS da benim yine dediğimi doğrular şekilde UEFA'nın düşüncesine yakın bir karar verdi ve dedi ki ey kurul, senin düşüncelerin doğru değil. Galatasaray'ın finansal fair play'e yaklaşımı doğru. UEFA'nın desteği doğru. Artı sen bunu çok geç bir zamanda söyledin. Biz bu anlaşmayı yapmış olduk dedi. Yani CAS şu kararı verdi. Galatasaray ve UEFA haklıdır dedi. Şimdi yine aynı yolu izleyeceğiz. Başta Servet abi, ona çok güveniyorum. Diyecekler ki UEFA'ya, pardon CAS'ta. Biz 2 yıldır tamam 5 milyon euro zarar etmemiz gereken 2018-19 sezonunda biraz daha fazla zarar ettik ama biz bu zararlarımızı başka gelirlerle kapattık diyecekler. Bir. İki, diyecekler ki 19-20 sezonunda biz hiçbir şekilde sizle yaptığımız anlaşmanın dışına çıkmadık. Kurallara harfiyen uyduk. Futbolcularımızdan alacaklarını zamanında ödedik. Size de hiçbir dosyamız gelmedi. Elinizde hiçbir dosyamız yok. 3. UEFA'da diyecek ki bunu desteklemek anlamında bunları hep Galatasaray davasındaki UEFA'nın tavrını örnek alarak söylüyorum. UEFA'da diyecek ki Trabzonspor'un bu gayretlerine, bu çabalarına biz de karşıyız. O nedenle Trabzonspor'un tavrında bir yanlışlık yoktur. Trabzonspor'un Şampiyonlar Ligi'ne eğer ya da Avrupa'ya, UEFA liglerine gelmesinde bir sakınca yoktur diye tavır alacağına inanıyorum. UEFA bizi bu konuda yanıltmazsa, ki ben yanıltacağını düşünmüyorum. Bunları da size sadece Ezbere söylemiyorum. Araştırmalar yapıyorum, soruyorum, soruşturuyorum. Dolayısıyla bu dava inşallah kastan dönecektir. Trabzonspor cezası kaldırılacaktır. Buna inanıyorum. Avrupa'dan men edilme cezası kaldırılacaktır. Bir saattir anlatıyorum. Hakikaten bazen şaşırıyorum. Sosyal medyadakilerde nasıl bir sorun var? Bir saattir anlattığım şeyi altında soru olarak soruyorsunuz. Galatasaray niye ceza almadı? Diyorum ki UEFA vermemişti Galatasaray'a cezayı. Üstündeki kurul vermişti. UEFA Galatasaray'ı destekledi. Ceza ortadan kalktı. Trabzonspor da aynı şekilde aynı kurul ceza verdi. UEFA vermedi. Dolayısıyla bu davada da UEFA Trabzonspor'u destekleyecektir. Şartlar birebir aynı olmasa da Trabzonspor'un da bu cezayı kaldırma ihtimali çok yüksektir diyorum. Sosyal medyada şimdi bilen bilmeyen birçok kişi bir şeyler yazacaktır. Yani şu neden örneği de engelleyelim bir dakika, hazır gelmişken demin onu kaçırmıştım. Onu da engelleyelim. Aramızda psikopatlar kalmayacak arkadaşlar. Aramızda aptallar da olmayacak. Söylendiğini dinleyen, akıllı soru sorabilen, bilgi almak isteyen. Biz bu kanalı bundan kurduk. Bilgi almak isteyen. Bu kadar önemli bir olay. Milyonlarca insanı etkiliyor. Ligi etkiliyor. Yabancı futbolcuları etkileyecek. Dolayısıyla güzel bir soru. Ne zaman sonuçlanır söyleyeceğim şimdi. Bunu da engelleyelim. Aptalları ve küfürbazları engelliyoruz. Bu kadar önemli bir konuda insanların sağlıklı bilgi alması lazım. Sosyal medyada bilen bilmeyen insanın yazdıkları yetinmemesi lazım. Ben de size anlatıyorum. Bu karar ne zaman belli olur? Bunun çok gecikmemesi lazım. Niye? Bizim ligimizin bitmesine 6 hafta var. 6 hafta var. 6 hafta sonra bizim ligimizin şampiyonu. Diyelim ki Trabzon oldu. Avrupa'ya gideceği için kararın en geç o tarihte, ona yakın tarihler çıkması lazım. Yani 1,5 bilemediğiniz 2 ay Şampiyonlar Ligi başlayana kadar yani. Şampiyonlar Ligi başlayana kadar bu karar kesinlikle çıkar. Ben Trabzonspor'un lehine bir karar çıkmasının ihtimalinin çok yüksek olduğunu söylüyorum. Merhaba Turgay Bey. Trabzonspor 2 yılda ekonomisini düzeltmek düşünmek için elinden geleni yaptı. Neden böyle bir şey? İşte onu anlatıyorum arkadaşlar. Bakın. Tane tane anlatıyorum. Ama ya yeni katılan arkadaşlar var. Trabzonspor 2018-2019 sezonunda 5 milyon eurodan fazla zarar etmemesi gerekiyordu. Tamam. Etti. Edince UEFA'dan ceza alacaktı aslında. Ancak Trabzonspor akıllı bir iş yaptı. Sportif zararlarını Başka gelirlerle, bilmiyorum işte sponsor gelirleriyle, destek gelirleriyle, bileyim tribünden satılan localarla, şunla bununla ekstra gelirlerle tolere etti. Dolayısıyla UEFA Trabzonspor'a ceza vermedi. Ancak bugün ceza veren kurul, yani Ali Yiğit denen psikopatı da gönderelim buradan. Evet. Bugün ceza veren kurul o yapılan Trabzonspor'un yaptığı çalışmaları, işte oyuncularının maaşlarını düşürmesini, daha uygun fiyatlı oyuncular almasını, transferdeki sıkı politikasını falan filan, oyuncu satmasını çok fazla dikkate almadı. Yani çok kolaylıkla deyim yerindeyse 9.5'tan 10 vereceği Trabzonspor'a 9.5'tan 9 verdi. Art niyetli bir tavır sergiledi. Ulaş Yanar, sen geri zekalı mısın kardeşim? Bana mı diyor bilmiyorum ki, sen diyor işte insanları yanlış yönlendirme falan. Ya arkadaşlar bakın, aranızda hakikaten zeka seviyesi yeterli olmayanlar da olabilir. Ben buraya size bilgi vermek için geldim. Aranızda bu bilgiyi almak istemeyen ne yapar? Kapatır gider. Öyle değil mi? Buraya gelip böyle bir şey yazmaktan ne zevk alıyorsun? Manyak mısın? Ruh hastası mısın? Ulaş Yanar'a söyledim reis diyor. Tamam. Birbirinize de söylemeyin kardeşim. İzleyin. Bilgi veriyorum. Saçma sapan şeylerle niye uğraşıyorsunuz? Yani başkaları gibi mi yapalım? Sizi galyana getirecek bomboş şeyler mi söyleyelim burada? Diyorum ki bu kadar önemli bir konu var. İşi gücü bırakıyorum. Burada yayın yapıyorum size. Dolayısıyla bir dinleyin, anlayın. Ne diyor Kur'an'ı şeyde cuma namazına gidiyoruz. Ne diyor en sonunda? Allah diyor iyiliği, güzelliği, doğruluğu emreder. Her türlü fenalığı, hayasızlığı yasaklar. Dinleyip, anlayıp tutasınız diye size öğüt verir. Dinle, anla, tut diyor Kur'an'da. Dinlemiyor, anlamıyor, yazıyor. Neyse, özetliyorum. Trabzonspor'un cezasını UEFA vermedi. UEFA'nın üzerinde Yargıçlar Kurulu diyeceğimiz bir dinozorlar kurulu var. O verdi. Biraz da UEFA ile araları boş, sıkıntılı. O nedenle bu cezanın ben kastan döneceğini düşünüyorum. Bu boş konuşanları bu arada engelleyeyim ki bir daha gelemesinler. Bir daha gelemesinler.
Evet. Trabzonspor'un TFF ve Servet Yardımcı'nın desteğiyle buradan bu cezayı döndürebileceğini düşünüyorum. Evet, şeyi öğrendim. Engellemeyi. Bundan sonra buradaki şeyleri admin yapsan uğraşma. Arkadaşlar ben işin bu tarafını profesyonelce yapmıyorum. Ben burada insanlarla diyaloğa girebilmek için. Biz sokakta her zaman herkes her yerde göremez. Bize her dakika bir şey sorma şansınız da olmaz. O yüzden Instagram'da burada yayınlar yapıyorum ki ola ki gerçekten bir şey öğrenmek isteyen, gerçekten bir şey sormak isteyen insanlar vardır. Gökhan Gönül ve Caner gittim. Hayır, daha böyle bir şey yok. Gitmediler. Dolayısıyla şöyle bitiriyorum. Trabzonspor'un bu cezayı geri çevirme ihtimali son derece yüksek. Allah'ın izniyle çevireceklerdir de. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.